Sunucularınız yavaş mı çalışıyor? Her pazartesi işe bu sıkıntıyla mı başlıyorsunuz? Veri kaybını en aza indirmek ve fidye yazılımlardan korunmak için saat başı yedekleme yapmak zorunda değilsiniz. Daha akıllı çözümler kullanın. Zerto, sanal sunucularınızı sıfır veri kaybıyla dış ortamda koruyup, aynı zamanda bir kez daha replikasyon yapmanıza gerek kalmadan verilerinizi kısa ve uzun dönem saklayarak sizi bu karmaşadan kurtarır. Nasıl mı? Saniyelerin bile çok kıymetli olduğu iş sürekliliğinde Zerto, verilerinizi 1 saniyeden 30 güne kadar saniye bazlı korur. İstediğiniz zaman elle veya otomatik olarak kesintisiz koruma yaptığınız verilerin kopyasını oluşturarak uzun dönem veri korumayı da sağlar. Böylece hem replikasyon hem de backup için farklı sistem kullanmanıza gerek kalmaz. Bir felaket anında backup'la kaydettiğiniz 1 saatlik veri kaybınızı Zerto ile saniye bazından geri dönerek sıfıra yakın veri kaybı elde edersiniz. Çünkü Zerto Journal tabanlı çalışır. Snapshot kullanmaz. Bu sayede 30 güne kadar 5 saniye aralıklarla veri koruma sağlar. Bu süre Zerto yedekleme ile birleştirildiğinde verilerinizi kısa dönem dışında uzun dönemde koruyabilirsiniz. Zerto, sanal koruma grupları sayesinde birden çok sunucunuzu tek bir RPO zaman diliminde kurtarmanızı sağlar. Böylece tutarsız kurtarmanın önüne geçerek tamamlanmış uygulamaların zamanda aynı noktaya kurtarılmasını ve çok kısa sürede çalışır duruma getirilebilmesini sağlar. %100 yazılım tabanlı olduğu için VMware veya Microsoft Hyper-V üzerinde kullandığınız sanal sunucularınızı hiçbir donanım ve markaya bağımlı kalmadan sıfır veri kaybıyla koruyabilirsiniz. Sınırsız ölçeklenebilir çözüm sunan Zerto'ya hemen bir sanal sunucu denemesiyle başlayın. Memnun kalırsanız dilediğiniz gibi ölçeklendirin. Detaylı bilgi, sunum, canlı demo ve birebir uzak bağlantı üzerinden tanıtımlar için 0850 302 8003 numaralı hattımızdan ya da zerto@2xprotect.com'dan bize ulaşabilirsiniz.